Karmaşık TV ekranlarından herkese merhabalar. Don't Starve Reign of Giants serisinin 6. bölümüyle karşınızdayım. Oyuna kaldığım yerden son hızıyla devam ediyoruz. 22. gündeymişiz. Devam diyoruz ve başlıyoruz. Bakalım bir de kayıt oluyor mu? Oluyor. Güzel. Güzel. Evet, en son kış gelmesini beklemiştik ve gelmişti de. Ve ne yapıyorduk? Evet, kar yağmaya da başladı. Yemleri şuraya koyalım. Yiyecek stoğumuza bakıyoruz. Biraz var. Canavar etiyle bu işi bayağı bir götürebiliriz aslında. Evet, burada da bunlar varmış. Biz bunu ne için almıştık? Kelebek toplayacaktık ama tabi doğal olarak kış geldiği için yok. Ne yapabiliriz biz kışın? Şöyle bir bakalım. Kışın biz ne yapabiliriz? Ya kışın yanımıza biraz odun alıp <coughs> pardon. Yanımıza biraz odunla saman alıp hani her an ateş yakabilecek halde karnımızda tok bir şekilde harita açabiliriz. Bir yandan da evimizin etrafındaki surları inşa edebiliriz aslında. Öyle bir düşünce içerisindeyim. Bakalım, deneyeceğim. Yapabilecek miyim? Bir tane canavar eti alayım. Bir tane sonra şundan alalım. Mısır. Bir tane bundan alalım. Bir tane normal et alalım. Güzel. Şimdi buradan yapabileceğimiz ne kaldı? Yani buffalo hat yapabiliriz. Bir tane buffalo öldürüp buffalo hat yapabiliriz. Hem etinden de faydalanmış oluruz. Tavşan avlayamıyoruz daha. Ben tavşan şey yapacağım ama yakınımızda tavşan yok. Biraz uzaklara gitmemiz gerekiyor. Buz toplayacağız bol bol. Çünkü yaza çok lazım. Acayip şekilde buz lazım yaza. Bunu geç. Bunları geç. Evet, Puffy Vest yapabiliriz. Bu farkı ne? Bakın. Bunun burnu kırmızı, bunun burnu mavi. Yani kış kofalendinden çıkıyor bu. Farkındaysanız iki tane de Buffalo Wool istiyor. Bunu yaparsak daha uzun süre dayanırız. Kofalent izine rastlarsak onu da indiririz.
<coughs> Vulcan Clay yapmamız lazım. Yani Walrus asası. Bunu ondan alacağız. Evet, yapabileceğimiz şeyleri bulduk. Buffalo avlayacağız. Kofalent avlayacağız. Walrus avlayacağız. Karnımızı doyuracağız. Evet, gündüz olacak. Şimdi yanımıza bir tane meat effigy alalım. Yok ya, köfte alalım. Daha yenikinin aynısı olsun. Bir tane köfte alalım yanımıza. Bu da %20 kalmış. Altında taş istiyor. İkisi de bunda. Onu bir yapalım. Chester'da yedek dursun. Bir anda bitebilir çünkü. Yemeğimizi de Chester'a koyalım. Hadi Chester gidelim. De biz nereye gideceğiz? Onu seçmedik. Evet. Önce bir buffalo avlayalım aşağı tarafta. Evet. O zaten kızgınlar. Hepsi mi kızgın? Hepsi de kızgın vallahi. Vallahi hepsi de kızgın. Şuradaki şu kadar tavşandan faydalanamamamız çok kötü. Yok, Kofalent grubu çok büyük. Hepsi birden kovalayacak çünkü arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntı olacak. Daha ufak bir tane grup bulmamız lazım. Da pek yok gibi yani. Biz de buz toplama görevini yaparız elimizden geldiği kadar. Mantarı koy Chester'a.
Şimdi buradan neyi atabiliriz ki? Şunları da Chester'a verelim. Ve düştük. Gördüğünüz gibi demek istediğim buydu daha doğrusu. Her yerde ateş yakabilmemiz lazım. Bu taraflara doğru bir gidelim. Hiç açmamışız. Açılmış olsun. Buffalo nerede? Var acaba? Buffalo bulmamız lazım. Az sayıda. Chester niye o kadar uzaktasın ya Allah aşkına? Kofalent izine de rastlamadık. Onu da bakıyorum ben bir yandan. Ama yok. Şimdi yemiş için yerimiz de yok. Dışarıdan gelen sesler umarım size duyulmuyordur. Buradan bize yaramayacak hiçbir şey de yok ki ya. Örümcek ağını koy şimdilik bakalım. Tabi bu arada gece oldu.
Aslında şu ateş böceklerini yakalayabiliriz. Ama şu anda işimize yaramaz. Onları madene inerken yapacağız. Ki tabi madene de ineceğiz. Bunun da haberini vermiş olalım. Muhtemelen yazın inmeyi düşünüyorum. Çünkü yazın sıcakta üst tarafta durulmuyor. Aşağısı bile, yani mağara bile sıcak oluyorken burada durmak aşırı zor oluyor. Buzları da zaten o yüzden topluyoruz. Yapacak bir şeyimiz kalmamıştı değil mi? Ateşleri yapacağız biz. Endothermic Fire. Evet, bunları yapacağız. Endothermic Fire Pit falan yapacağız. Fishing Rod. Umbrella. Bir tane şemsiye yapmamız lazım. Hem yağmur için hem sıcaktan korunmak için. Etleri yumurtaya dönüşeceği için bayağı kıymetli arkadaşlar. O yüzden bırakmıyorum hiçbirini. Geceler de bayağı uzun olmaya başladı ya. Aslında şunları ateşin dibindeyken çıkartabiliriz. Chester neredesin? Chester'dan şu etleri alıp pişirip yemeyi düşünüyorum. Yer açılsın diye. Örümcek ağını buz zannettim ya. Harita açmaya devam. Şu kediyi de alıyoruz tabii ki. Aslında tavşan güzel bir kaynak ama bizim evin yakınlarında olmaması çok üzücü.
Keşke bizim evin yakınlarında da olsaydı. Odunumuz var. Beklemeye gerek yok. Yani kış olduğu halde bu kadar çok dolanabilmek güzel yani bence ya. Hani kışın evin ateşin dibine kısılıp kalmak da vardı. De kofalent izine rastlasak iyi olur. Bence. Bu nereye gidiyormuş? Onu bir öğrenelim. Bakalım. Buradan nereye çıkacağız? Umarım çok uzağa çıkmayız. Oo. Buradan burası bayağı uzak oldu. Bataklıktayız şimdi. Sıkıntı değil. Gidebiliriz. Ama Tentacle'dan bir dayak yersek bayağı kötü olur bizim için. Bataklıktayım. Buz tutmuşum. Buz topluyorum ben ya. Burada bir ateş yakacağım. Tentacle da yokken. Devam edebiliriz şimdi. Burada tentacle var belli. Kedi gitti. Oo, bayağı tentacle var. Ve çıktık. Çok güzel. Ama yine aynı yere çıktık ya. Yani öyle de bir şey var. Aynı yola çıkmış olduk. Farklı bir yer olmasını çok istiyordum. Yani bir Walrus'lara gidebilirim ya. Yine bu çok grup ya. Nereden bulabiliriz ki az bir grup? Sanki şu tarafta bir grup daha vardı.
Evet. Burada. Şuraya ben bir ateş yakmak istiyorum. Çünkü şapkayı çıkaracağımız için üşüme ihtimalimiz yüksek. Bunlar saldırgan değil mi daha? Evet, gördüğünüz gibi. Ondan da yedik yine. Olmadı. Şapka gitti. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Huh. Şöyle yapabiliriz şimdi. Tamamdır. Huh. Özür diliyorum arkadaşlar.
Chester'da canavar eti var. Birkaç tane yiyebiliriz ya. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Evet, güzel. Buffalo hat yapmak için şimdi Buffalo hat'in az biraz zırh, biraz da soğuktan koruma özelliği var. Burada görülüyor mu? Buffalo hat. Evet, görülüyor. 8 tane ondan, bir tane ondan var şu anda aslında. 9 tane varmış hatta. Direkt yapasak mı? Yapmasak mı? Yapmayalım. Üst, yani kafamızdaki şapka varken onu yapıp da harcamaya gerek yok. Bir zor durumda kaldığımızda yapabiliriz. Şimdi nerede Walrus kampı var ona bir bakalım. Direkt oraya gidelim. Yani çünkü böyle aramakla çıkmayacak. Eğer daha önce bulduğumuz bir kamp varsa ta buradaymış. Bayağı uzak. Daha yakında var mı? Şöyle yapayım. Daha yakında. Daha yakında göremedim ben. Mecburen ta oraya gideceğiz. Evet. Daha yakında yok. O zaman ne yapıyoruz? Buradaki Walrus kampına gidiyoruz. İşte. Uzun bir yolculuk yine bizi bekliyor. Evet, sabah olsun. Üstümüze giyinip gidelim. Giderken eve uğrar. Koymamız gerekenleri koyarız. Buz olsun falan. O tür şeyleri koyarız. Etimiz kurumuş. Aa, bal mı yapmış bunlar kış kış? Hayret verici bir şey yani. Kışın bal yapmıyordu bunlar. Meat effigy yapalım iki tane. Meat effigy diyorum ya. Hop, hep meat effigy diyorum.
Kuş yakalandı ama karga. Chester'daki canavar etlerini de koyalım. Chester'daki mantarı da koyalım. Evet. Bendeki bu etleri de koyalım. Neymiş ismi şimdi öğrenelim. Meat Stew gördüğünüz gibi. Hep Meat Effigy diyorum ben ona niyeyse. Evet, bunu alalım. Bakalım ne çıkacak. Tüy çıktı. Şuraya şimdilik bırakabiliriz. Bunları buzluğa koyalım. 23 tane olmuş. Evet. Diğer ikiyi de kullansak mı acaba ya? Şunlar ben gelmeye bozulabilir. Niye üşüdü şimdi ya? Pişsin bakalım o. Canavar etlerini tam bozulma zamanında vereceğim kuşa ki yumurta olsun diye. Yumurtalar geri bize full geldiği için süresi uzuyor. Ha evet. Süremiz doldu arkadaşlar. Sesi duymuşsunuzdur. Evet. Bu bölümlük benden bu kadar. Artık böyle zaman tutuyorum. Çok uzamasın diye. Çünkü oynamaya başlayıp da hani şu saatte bırakırım dediğim zaman oyuna dalıp süreyi çok uzatıyorum. Artık böyle yapacağım. Şimdilik benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde Walrus kampına Walrus avlamaya gideceğiz. Ki ta burası oluyor. Yolda karşımıza çıkarsa başka onları hallederiz. Daha kolay olur. Umarız çıkar. Ta o kadar gitmek zorunda kalmayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.